Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şunun içine bakın la.
Böyle bir şey var mı ya?
Anam kurbanın olayım uşak şuna.
Pufi.
Şimdi haday buyur emret kurbanım.
otuz iki binde arabası gördün mü bunu?
Laguna mı?
He. otuz iki binde ya. Bir içine baksana.
otuz iki bin değildir la dayı.
Bir içine bir baksana. Gel, gel.
Harbiden otuz iki binde mi araban?
Gel, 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 gel.
Türkiye'de tektir bu otuz iki bin.
Gel, gel, gel arabanın içine bak, gel.
İlk sahibi misin yoksa?
Ya sen gel, sen gel bak hele. Bak arabaya bak. Koltuğuna bak, şeyine bak. Göğsüne bak.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şunun içine bakın la.
Böyle bir şey var mı ya?
Anam kurbanın olayım uşak şuna bak şuna.
yedi yüz diyor.
Vay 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 vay.
Bir, bir boya yok.
Bu nedir lan dayı?
otuz iki bin kilometre.
Dayı arabayı şöyle yan çevirebiliyor musun sana zahmet? Arkası, arkasını şöyle verebiliyor musun arkasını? Sadece geriye doğru tak abi, arkasını şu tarafa doğru ver yeter. Güneş tersten vuruyor şimdi biliyor musun?
Bu sana satarım.
Arkasını şöyle yan ver yeter abi.
Böyle bir şey var mı ya?
Araba otuz iki binde mi dayı harbiden? Ya nasıl kalmış bu otuz iki binde? Gerçek mi acaba la?
Geri geri gitmiş herhalde.
Vallahi otuz iki bin kardeş bunun ha.
Boyasız ha. Boya da yok arabada.
Bir çamuru boya, bir çamur boya.
Yok yok boya yok abi. Garaj arabası.
Ne var var çamur.
Dur dayı dur tamam. Arkadaşlar bak size abim dedi ki sarı bir dayı var aynı Almanlara benziyor. Geldi dedi ki kardeşim dedi otuz iki binde dedi sana dedi bir Laguna iki gösterdiğim gel dedi. Ben inanmadım ama adam diyor ki vallahi billahi otuz iki binde dedi, içine bir baktım. Abi dur orayı kapatma abi. Orayı kapatma abi. İçine bir baktım uşak hayran kaldım. Bak daha aynı ışık ters duruyordu. Allah'ınızı seversen şunun içine bakın abi. Bak. Bak.
Bu taş
Şuradan kapı fitillerine bakayım abi ilk başta bir dur. Bak kapı fitillerini görüyor musun uşak? Bak. Bak. Halısının güzelliğine. Anam kurbanın oluyor. Demek ki sıfır araba böyle oluyor bak zamanında bak görüyor musunuz? Sıfır Laguna uşak. Sıfır bak. Gördünüz mü? Anam bir tane çizik daha yok lan dayı, bu arabayı nerede saklamışlar la?
Şu çamurlu boyadan.
Allah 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 Allah. Bak şuradan hava geliyor. Şuradan şunun içine giriyor. Buradan kendine verdiriyorsun havayı. Buradan da camın önüne geliyor. Şunun koltuğuna bak hala uşak. Bak bak. Koltuğa bak. Ana. Bak bak. Böyle bir şey olabilir mi lan? Taban halısına bak dur abi.
Nasıl dayanmış abi?
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Bu nasıl bir şeymiş lan dayı? He?
Abi bırak ben düzeltirim onu, sen bırak.
Uşak. Bak bak. Tuşların şeyine bak hele.
Ha, şuradaki plastik duruyor bana. Yani tam net çekiyor mu bilmiyorum ama ışık. Bak otuz iki bin sekiz yüz elli dört kilometre diyor. Gördünüz mü uşak? otuz iki bin sekiz yüz elli dört kilometrede Laguna iki buldum. Şey, Laguna bir buldum la. Böyle bir şey olabilir mi? Dünya tarihinde bir ilk uşak şu an bak. Emniyet kemerinin şuradaki yapışkanı şey olmuş bak. Güneşten yanmış şu. Ama şu el frenin yanındaki tellere bak hala. Bunların normalde hepsi gidik olur bak hala. Teller daha iyi duruyor lan dayı. Vay anasını be. Vay anasını be. Bu nasıl bir şeymiş lan dayı. Şuna bak şuna. Küllüğün inşallah karışmamışlardır lan. Küllüğün içine uşak tertemiz bu ara. Netliyor mu la? İçine bir gireyim dur lan. Anam, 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 anam. Hiç çizik yok la. Böyle bir şey olabilir mi la? Vallahi billahi var ya. Ben de diyordum bu taraf niye Kabe gibi abi kalabalık hani diyordum. Arabanın başından dolayıymış uşak. Bak hala. Tavan döşemesi mi? Tavan döşemesine bakayım dur.
Bir de motora baksana.
Bakacağım ben mi dur. Tavan döşemesi de sıfır la uşak. Bak hala. Allah Allah. Radyo kodu kırk yedi yetmiş sekiz.
Ya böyle bir şey olur mu?
Bunu nerede saklamışlar la?
Bu da çamurdur ha, bu şey değil ha, boya değil, burası çamurdur.
Dur ya. Bakacağım ben. Dur. Dur bakacağım. He çamur hem. Dur bakacağım ben. Hepsini soracağım. Bekle dur. Hepsini soracağım dayı dur. Bak arkada bak uşak. Makam perdesi falan şurada bak. Gördün mü? Şurada bak makam perdesi var. Arkalarına neyine bak hala, koltuklarına neyine. Ana.
Al sana kolçak da.
Ana. Şunun içinde leblebi tozu neyi var mı ya?
Camları görüyor musun nasıl açılıyor onu?
Camların açılırken çıkarttığı sesi duyuyor mu dayı? Tısır tısır ediyor bak. Bak. Şu yandaki şey. Şu yandakiler arkadaşlar o kadar güzel cama temas ediyor ki. Hiçbir büküklük müküklük yok ya. Cama o kadar güzel temas ediyor ki camın sesi bile farklı bak.
Burayı çek.
Allah Allah.
Orijinal lastiği mi acaba la?
Orijinal bak şurada yazıyor. Made in Fransa.
Hani nerede? Made in Fransa'yı boş ver. Tarih nerede baba?
Tarih de dur bir yerde vardı.
Getir tarihe bakacağım.
Tarih neredeydi ya? Bir yerlerde var, hatırlamıyorum ama.
Dur. Elini çek baba. T iki bin, iki binin lastiği mi bu? He baba?
Bu ikinci lastiktir, ikinci lastik.
Galiba. Yo, bu istep mi orijinaldir?
He.
Alttakiler, aracın altındakiler orijinaldir.
Benim ya kafede ne bileyim.
Allah Allah. Kardeşler bak arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Bagaj bagaj. Arabanın daha orijinal stepnesi duruyor la. Böyle bir şey olabilir mi la?
Ve ilk plakası üzerine.
O tövbeçi. İlk plakası mı?
Evet. Bu da değişmemiş.
Ne kadar kitapçıymış la. Bir kütüphane kurulur la. Vallahi kütüphane kurulur la. Benim evde Laguna kitapçım var. Olmasa alırdım bunu da. Evde var. Çok şükür. Peki. Bir de motorun içine bakayım dur la dayı. Bir de motorun içine bakayım.
Abi bu ne oldu?
Allah Allah. Allah Allah.
Abi boruların düzeyine baksana.
He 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 he. Şurada biraz şurayı fare yemiş dayı biliyor musun? Fare işi bu.
Zaten fare giriyor.
Şuradaki şey fare yemiş. Ses yalıtımını fare girmiş için. Onun içine yuvalamıştır o gavur. Şey çıkartmıştır. Çocuk mocuk çıkartmıştır içinde. Allah Allah. Peki. Antifriz, yeşil antifriz. Herhalde daha ilk antifrizi la. Böyle bir şey olabilir mi la? Kaç paraymış dur la şuna bakalım la. Böyle bir şey olabilir mi la? Harbiden tertemizmiş bak. Arabanın bir de şöyle kordonunu gösterdiğim ondan sonra. Emmi bir şu kaputu kapatsak.
Şuraya baksana bak.
Ne? Taban halısını mı? Onların hepsini gösterdim emmi dur. Araba şöyle bir uzaktan bir çekeyim de ondan sonra. Araba şu uşak. Bak. Makine bu abi. Nasıl makine? Al mı kendine? Ben ekmeğe dürbünden bakıyorum. Acıkmayayım diye iki akşam yatıyorum. Karnım acıkmasın diye. Üç gün sıçmıyorum. Sen al diyor. Al he. Allah Allah. Nasıl güzel duruyor la. Şunlar neye kadar? Şunlar güneş yanı mı yoksa? Bitirir bizi güneş yanı. Ha çamurmuş. Ha çamur. Ha tamam.
otuz binde Laguna çekmedim de demezsin ha.
Hani kağıt yazmıyor ki. Tamam kağıdı yazın da. Kağıdı yazman mı dayı? Yaz abi. Yaz da hadi gideceğim kurban.
Evet, fazla koyarsa dolu dolu.
<sighs> Ee, altında biraz korozyonlar başlamış. Altında biraz korozyonlar var uşak da. Yıllardan beri şey bu herhalde. Abi hadi kağıdı yaz da gideyim hemen hemen yaz. Sana zahmet. Nasıl uşak araba? Dur bu sigara yakak bakalım. Bunun emsali yoktur ki Türkiye'de. Bunun emsali yoktur. Zannetmiyorum Türkiye'de olduğunu emsali.
Sana numara versem paylaş.
Olmaz abi, o zaman ban yeriz. Nasıl uşak araba? Dur ben de bir sigara yakayım. Dayı gidene kadar. Ne kadarmış bakak biz de. Pandayla takasa mı gireyim? Be bu adam sence beni pandayı alır mı kardeş? Baksana başta. Kalabalık. Bir, bir de bir şey söyleyeyim mi? Güneydoğu'nun en sevdiği arabalardan bir tanesi biliyor musun uşak? Laguna bir de harbiden Güneydoğu'da severler yani Laguna biri. Fiyat mı? Hadi fiyatta bir tahmin edelim uşak. Hadi fiyatı bir tahmin edin bakalım. Sizce hemen bir etki şey yapalım abi. Hızlı anket yapalım. Hızlı anket. Nerede la uşak? Hızlı anket. beş yüz binden fazladır diyenler kırmızıya bassın abi. beş yüz binden azdır diyenler de maviye bassın. altı yüz elli üç kişi. Bakacağız bakacağım. Daim yazsın getirsin de bakak bakalım. Ne yazacak? Bakalım. Yazıyor şu an. Ama bir şey söyleyeyim mi? Araba harbiden gobeller, yemin ederim size gerçek manasıyla otuz iki binde muhtemelen. O kondisyonu, içinin çizikliği, şu bu, taban halısı, motorunun içi, yani bagajının içi, ben böyle bir şey görmedim. Ben mesela o bu Laguna birlerde o bagajın içindeki o şeyin yedek lastiğinin üstündeki o pandizotu hayatım boyunca bir kere bile sağlam görmedim yani. Ama bak bu arabanınki demek orada tahta oluyormuş yani. Gördünüz mü? Tahta var orada. dört yüz elli, beş yüz. Bakacağız şimdi kaç paraymış. Kalabalık baş. Uşak burada benim yedek hesapla. Burayı da takip edin la. Takip et tuşu şurada bak uşak. Daha yazdı mı ki kağıdı la? Ha getiriyor getiriyor uşak. Bakalım kaç yazmış. Bakalım kaç yazmış. Vallahi ben de çok merak ettim. Bence bana sorarsanız ben kendi adıma konuşuyorum. Güneydoğu'da, Urfa Siverek'te, Nizip'te, Kızıltepe'de bu arabalar çok gidiyor. Türkiye'de hatta en çok gittiği yerler buralar. Bence oradan böyle bir toprak ağası çıkarsa bu arabaya bir altı yüz de verebilir yani, altı yüz. Ama fiyatını bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum. Adam yazıyor şu an, ben de sizinle beraber göreceğim. Bence altı yüz verebilir. Ha şeyi söylemeyi unuttum. Araba arkadaşlar bir altı on altı valf yazıyordu yanda. bir altı on altı valf yüz on beygir, haberiniz olsun. Renault motoru yani. Yazdım ki başında bir pazarlık var herhalde de. Hani yazdı mı dayı kağıdı? Dur yazıyorum bakalım. Başı kalabalık. Bir bakalım bakalım ne kadarmış. Ben böyle bir şey görmedim la. Araba Konya'dan mı gelmiş? İlk başta dayı onu bir sorayım. İlk başta onu bir sorayım. Ha onu oraya koy dayı. Onu oraya koy dayı, oraya koy. İnme dayı içinden bir dakika. Bu arabanın sahibi sen misin emmi?
Sahibi benim, devir başkasının adına.
Tamam. Şimdi bu araba nasıl bu kilometrede kalmış? Bu arabanın hikayesi ne?
Ya ambarda, ambarda kalmış.
Ambarda mı kalmış? Nerede? Arabanın plakada Konya yazıyor. Konya'da mı kalmış?
Konya evet. Antalya'dan.
Antalya'da.
A- araba Antalya'dan geldi.
Antalya'da kapalı garajdan.
Evet.
Sen nereden aldın bu arabayı?
Ben Viranşehir'den aldım.
Sen Viranşehir'den aldın. Anladım. Ne zaman aldın yani sorma sahip?
beş ay önce.
beş ay önce aldın. Aldığında kaç bindeydi sorma sahip?
otuz bin kilometredeydi.
iki bin kilometrede yaptın yani.
otuz bin, evet. otuz bin de aldım.
Araba otuz iki binde ya şu an.
Şu anda otuz iki bin sekiz yüz elli dört.
He. Herhangi bir sıkıntısı yoktur zaten yani araba otuz binde.
Yok bir çamur. Sol arka, sol arka çamur.
Hangi çamurlu boyalı? Sol arka çamurluğu boyalı.
Eksper rapor
Eksper gösterme ban yeri abi. Sen söyle, ben sana güveniyorum. Ha.
Sol arka çamurluk boyalı, bir de tavanın şu kısmı solmadan dolayı ufak bir iki karışlık bir boyası var.
İki karıştık bir boyası var.
Evet.
Savanın tavanın sol tarafında, sol arka tarafında.
Şu çizdiğim yerde.
Anladım. Tamam. Şey mi emmi? Bu arabanın üstündeki ilk plakası mı?
Evet, ilk plak.
İlk plakayı
Geçen ayda muayenesini ben yaptım.
geçen ayda muayenesini sen yaptın.
Evet.
Türkiye'de var mı eşi benzeri emsali?
Vallahi ben daha görmedim.
Ben de görmedim. Maşallah. Allah kaza bela vermesin.
Yani binmek için aldım ama kıyamadım binmeye.
He. Binmeye kıyamadın.
Köyde oturuyor.
Hmm.
Koruyacak yerim yok. Ambara koydum, fareler falan giriyor motorun içine.
Giriyor ya, motorun orayı yemiş.
Yani gördünüz değil mi?
He, yemişler orayı.
Yani.
Peki. Tamam dayı. Oğlum aranızda şöyle zengin bir galerici yok mu la? Şu arabayı alsın, galerisini şöyle köşesine çeksin. Orada kalsın. Arabaya bir pastacıyla tamam. on numara beş yıldız. Zaten pastacıyla alır. Hemen bakalım bakalım ne kadarmış. Dur dayı. Laguna bir. iki bin iki model. otuz iki bin sekiz yüz elli dört kilometrede yedi yüz bin T L yazmışlar. yedi yüz. yedi yüz. Daha yeni dayı zaten her şeyini söyledi. yedi yüz bin T L yazmış. Emme kaç olur en son bu? Güzel ama hiç yapmıyor mu pazarlık? Direkt bu mu yani?
Ya dışarıdan geleceğe bir beş on bin lira yol masrafı.
altı yüz doksan.
Evet. Bir beş on bin lira ikram ederiz yani.
Peki. Tamam dayı. altı yüz doksan diyor uşak. Nasıl? Araba nasıl abi? Laguna bir altı yüz doksan milyar. Ya altı yüz doksan milyara Laguna bir mi olur dediğin araba otuz bindi kardeşim de. Tabi hastası verir. Hastası olmayan adam o paraya gider F D altı alır. F B yedi alır. Focus üç buçuk alır. Bir şey demiyorum. Haklısınız. Evet ama bu araba zaten öyle binmelik bir araba değil. Bu arabayı keşke şöyle paran olacak. Bu hayattan çekip kurtaracaksın. Galeriye koyacaksın. Altına takozu vuracaksın dört tane. Galeride duracak. İki güne bir çalıştıracaksın. Gelen müşterinin arabanı göstereceksin. Keyifleneceksin. Karşısında çay içeceksin. Biliyor musun? Tam öyle bir araba yani bu araba. Vallahi billahi bak. Eder etmez orası tartışılır. Parası olan adam alır. Peki.